İstanbul'da boğaz içinde bir fakir Orhan Veli'yim. Veli'nin oğluyum tarifsiz kederler içinde. Urrum eli hisarına oturmuşum. Oturmuş da bir türkü tutturmuşum. İstanbul'un mermer taşları başıma da konuyor. Konuyor aman martı kuşları. Gözlerimden boşanır hicran yaşları edalım, senin yüzünden bu halim. İstanbul'un orta yeri sinema, garipliğim, mahzunluğum duyurmayın anama. El konuşur, sevişirmiş bana ne? Sevdalım, boynuna vebalim. İstanbul'da boğaz içindeyim, bir fakir Orhan Veli, Veli'nin oğlu Tarifsiz kederler içindeyim.